Para nasıl kazanılır sorusunun cevabını öğrenmek isteyenler Mehmet Tarhan'ı gelip görmesi lazım. Yani paranın nasıl değerli bir şey olduğunu, para kazanmanın, emeğin değerini öğrenmek isteyenler Mehmet Bey'e sorsunlar. Mehmet Bey kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kaç yıldır bu işle uğraşıyorsunuz Mehmet Bey?
otuz beş yıldan beri sanayide
otuz beş yıldan beri. Ellerinizi gösterir misiniz? Şu ellerinizi, ellerinizi ekmekle mi besleniyorsunuz siz?
Tabii ki buyurun. Ekmek parası, ekmek parası, ekmek. Evet, ekmek parası.
Pasta alabiliyor musunuz?
Hayır, pasta alamıyoruz.
Pasta, pasta.
Ekmek yiyoruz sadece.
Yani sadece ekmekle.
Ekmek parası, evet.
Burada ne yaptığınızı anlatır mısınız?
Ekmek kazanıyoruz.
Şu evinde akşama kadar lak lak edip televizyon seyreden, sonra geçinemiyoruz diye ağlaşan, kahvede oturup taş dizen emeklilere bir mesajınız var mı arkadaşım?
Emeklilere mesajımız sadece biz tüketici bir toplum olduk. Üretken kimse yok. Yani millet
Türkiye niçin kalkınmıyor sizce Mehmet Bey?
tüketici olduğumuz için üretmiyoruz, tüketiyoruz hep.
Üretim kelimesi bizim lügatımızda yok ki Mehmet Bey.
Var, üretim, üret.
Yok.
Çalışacaksın ki üreteceksin.
Şimdi Türk insanı ne yapar biliyor musun Mehmet? Köyde oturur, kahvede oturur, parkta oturur, evde televizyon seyreder. Sonra da der ki geçinemiyoruz.
Sonra da der ki benim cepte param yok.
Teknik eleman sıkıntısı var diyorlar. Ne diyorsunuz bu konuda?
Kesin, kesinlikle var çünkü yeni nesil bu tür işlere özenmiyor. Mesela kimse bu şekilde çalışmaz. Adam istiyor ki cebimde düşük bel pantolonu giyeyim, saçlarımı jöleleyeyim.
Evet. Eyvallah.
Ondan sonra bağrımı da açayım, yolda caddede gezeyim böyle yürüyor ama cepte de kuruş yok.
Şimdi Bolu'nun çarşı içinden geçtim Mehmet Bey. Neredeyse ufacık on yaşında kızlar full makyajlı, yarı çıplak halde, yarı çıplak halde, transparan kıyafetler, böyle acayip acayip giyinmişler.
Evet, özenti, özenti, özenti. Evet.
Çarşıda geziyorlar hocam.
Aynen doğru.
Bu şu anda ne işle uğraşıyorsunuz Mehmet Bey? Siz ne yapıyorsunuz?
Şu anda bir forklift şanzımanı arızalı. Şanzımanı indi. E, yapıp müşterimize teslim edeceğiz.
Bazı insanlar forklifte niçin portif diyorlar Mehmet Bey?
Forklifte niçin forklift diyorlar?
<laughs> Yani portif kelimesiyle forklift kelimesi.
Yani işte bizim Türkçemizde forkliftle portif değişik olduğu için. <laughs>
Forklift biliyorsunuz fork çatal demek. Lift kaldırıcı demek.
Kaldırın, kaldırıcı demek, evet.
Çatallı kaldırıcı demek.
Evet, evet.
Bu adı forklift olan cihaza bizim Türkler niye portif diyorlar?
Forklift diyorlar çünkü adam e, kendini o kadar geliştirmiş, öyle söyleyeyim.
<laughs> Yani şu anda arkadaki forklift ne işe yarıyor?
Arkadaki forklift öndekini havaya kaldırıp içeriden parçayı almamıza yarıyor.
Bu öndeki forkliftin arızası nedir Mehmet Bey?
Öndeki forkliftin arızası şanzımanı, fork sacını kesmiş abi, sacı yapıyor.
Sacı kesmiş. Yani motoru komple sökeceksiniz.
Motora gerektiği kadar aldık zaten.
Sonra
Parçayı çıkartacağız buradan.
evet, parça nasıl bir şey oradan çıkan parça?
Abi doğuracak şimdi, bekle.
Evet. Yani Alttaki parçanın fonksiyonu nedir hocam?
Trafiği olacak.
Görevi nedir?
Alttaki parçanın fonksiyonu motorun gücünü şanzımana aktarmaktır.
Motorun gücünü şanzıman. Bu dizel bir forklift mi?
Dizel bir forklift, evet.
Dizel dumanı zararlı değil mi? Kapalı yerde nasıl çalışıyor bu?
Duman çıkarmıyor, makineler bakımlı.
Yani kapalı yerde çalışmaz değil mi bu?
Çalışır da bakımlı olursa çalışır, bakımlı olmazsa çalışmaz.
Benzinli forklift, forklift mi iyi? Mazotlu mu yoksa tüplü mü ya da elektrikli mi?
Artık elektrikliye dönüş yapıyoruz komple. Elektrikli artık bundan sonra.
Tamam hocam. Bu bu Dalida marka forklifti kim üretiyor hocam?
Bunlar yavaş yavaş e, tedavülden kalkıyor. Yok, bunlar Çin malı efendim.
Türklerin bir forklifti var mı şu anda?
Şu anda yok da bildiğim kadarıyla en son Konya'da bir tane üretildi. Ama şu an yaygın değil.
Konya'da üretildi. Şey var hani Ankara'da e, dozer grader üreten bir yerli bir hidromek var.
Hidromekin kendi iş forklifti yok. Sadece iş makinesi var.
Hidromek yani forklift yapmadı daha.
Yapmadı, evet.
Sebep?
Demek ki öbür tarafta getirisi güzel. O yüzden yapmadı.
İkinci el bir forklift ne kadar şu anda?
İkinci el bir forklift tonajına göre, bakımladığına göre değişir.
Yani o ortalama bir amatör üç yüz.
üç yüzden yedi yüze kadar var.
Yenisi kaç para forkliftin?
bir, bir iki yüz, bir üç yüz.
Tamam. Bunların bütün her türlü forklifte bakım yapıyor musun burada?
Kesinlikle yapıyoruz, evet.
Bir yıllık bakım ne kadara mal oluyor bir forkliftin yıllık bakım ortalama temiz kullanılırsa?
Elektrikli yıllık bakımı makinenin çalışmasına göre değişir.
Mesela bu mesela bu.
Bazen örnek söyleyeceğim. Bazı firmalara biz ayda bir bakıma gidiyoruz. Bazı firmaya altı ayda bir bakıma gidiyoruz.
Yani bir yılda bir forklifte ne kadar bakım parası gider?
Yani çalışmasına bağlı, onu bilemezsin.
Ya ortalama.
Yani aylık bakım yaparsan aylık bakım parası şu anda yedi bin, yedi bin beş yüz, üç tonluktan bahsediyorum.
Şu anda sen al. Ya üç tonluk bir forkliftin aylık bakımı yedi bin lira falan mı tutuyor?
yedi bin, yedi bin beş yüz tutar. Seneye yetmiş bin, seksen bin, yüz bin lira diyor.
Yıllık yetmiş bin lira. Bunların vergisi var mı? Trafik vergisi falan?
Hayır, yok tabii.
Bunlarda öyle bir şey yok yani. Tamam Mehmet Beyciğim.
Plakalı olursa e, vergisi var ama şu anda yok.
Şu mübarek ellerini bir daha göster şu insanlara.
Bunlar ekmek parası.
Para kazanmanın ne olduğunu görsünler.
Evet. Evet, bunlar.
Sanatkarı.
Bak.
Evet, bu bu videonun bütün dünya yayılmasına izin veriyor mu?
Bunlar sanat, sanat. Tabii ki.
Bütün Amerika'ya, Avustralya'ya, her tarafa gönderelim.
İstediğin yere yayabilirsin. Tabii ki, evet.
Tamam dostum.